Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çay saatlerinizde, davet sofralarınızda hazırlayabileceğiniz bir tatlı, bir de tuzlu çeşit tarif önerisinde bulunacağım. Biberli ekmek veya poğaça da diyebiliriz. Yanında da tam ölçülü şerbetiyle, kıvamıyla tam tutan bir revani tarifi vereceğim sizlere. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle biberli ekmeklerimden başlamak istiyorum. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şekerimi yoğurma kabıma alıyorum ve maya ile şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Ardından unumu ağır ağır ilave etmeye başlıyorum. Tuzumu da bu aşamada ilave ediyorum. Maya ile temas ettirmiyorum ki tuzumu mayamı söndürmesin. Ve unumu azar azar ilave ederek kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ediyorum. Mayanın aktif olabilmesi için mayalı hamurların iyi bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Bu yüzden hamurumu en az beş altı dakika kadar iyice yoğuruyorum. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken şimdi de üzerinin sosunu hazırlayacağım. Tavama bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane büyük boy küçük küçük doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum ve soğanlarımı kavuruyorum. Soğanım kavrulduktan sonra üzerine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve bir dolu yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum ve salçamı da kavuruyorum. Son olarak üç yemek kaşığı susam ve baharatlarımı ilave ediyorum. Baharat olarak da karabiber, kimyon ve reyhan kullandım. Ve salçanız eğer tuzsuzsa biraz da tuz ilavesi yapabilirsiniz. Baharatlarımı da ilave ettikten sonra birkaç dakika daha kavuruyorum ve sosumu ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Hamurum mayalandıktan sonra bezeler yapıyorum hamurumdan. Burada bezelerin büyüklüğü sizlere kalmış. Ben toplamda on adet beze elde ettim. Bezelerimi biraz büyük tuttum. Normalde aslında kahvaltılarda yaptığım zaman daha küçük bezeler yapıyorum. on beş taneye kadar küçültüyorum bezelerimi. O şekilde minik minik kahvaltılık olarak da çok güzel oluyor. Fakat bugün sadece iki çeşit yaptığım için bezelerimi büyük tutmak istedim ve toplamda on beze yaptım. Bezelerimin üzerine kapatıp yirmi dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Üzerlerine hafif bastırıp yassılaştırıyorum. Ardından üzerlerine hazırlamış olduğum sosumdan koyup yayıyorum ve orta kısımlarına da kaşığımın arkasıyla hafif bastırıyorum. Bütün sosumu yaydıktan sonra önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece fırında pişireceğim. Eğer fırınınız çok hızlı pişiriyorsa bu ayarı biraz daha düşürebilirsiniz. Çünkü ayar yüksek olduğu zaman üzerinin sosu yanmaya başlıyor ve içi daha çiğ kalıyor. Bu yüzden biraz daha ağır ağır pişirmenizi tavsiye ederim. Benim fırınımda yüz yetmiş derecede yirmi dakika pişmesi için gayet yeterli geliyor. Siz de fırınınızın ayarına göre bu durumu ayarlayabilirsiniz. Şimdi revani tarifime geçeceğim. Revaninin şerbetini yaparak başlayacağım öncelikle. Şerbeti için üç su bardağı suyun içerisine üç su bardağı şekerimi ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir tane ince dilim limon ilavesi yapıyorum ve on beş dakika kadar şerbetimi kaynattıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Revanimin hamuru için üç yumurta ve bir su bardağı şekeri çırpma kabıma alıyorum ve mayonez kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane de limonun rendelenmiş kabuğunu ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Şimdi de kuru malzemelerimi ilave etmeye başlayacağım. bir su bardağı irmik ilave ediyorum ve üzerine de bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilinimi eleyerek ilave ediyorum. Ve bu aşamadan sonra çırpıcı veya mikser kullanmayı bırakıyorum ve bir spatula yardımıyla yumurtalarımı söndürmeden ağır ağır karıştırıyorum. Yağlamış olduğum fırın kabıma harcımı döküp yayıyorum. Ben burada yirmi sekiz santimlik borcam kullandım. Son olarak harcımın üzerine her bir dilimin üzerine gelecek şekilde ceviz ilavesi yapıyorum. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında revanimi pişiriyorum. Fırından fırına bu süre değişiklik gösterebilir. Benim fırınımda yirmi yirmi beş dakika arasında pişti. Siz de kontrollü bir şekilde fırınınıza göre pişirebilirsiniz.
Revanim fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Yaklaşık on dakika kadar beklettim. Ardından dilimliyorum ve soğuttuğum şerbetimi revanimin üzerine gezdiriyorum. Revaninin şerbetini döktükten sonra da en az iki üç saat kadar dinlendirip şerbetini iyice çekmesini sağlayalım. Ve videomu kapatmadan önce tariflerimin iç dokusunu da göstermek istedim sizlere. Revanim şerbetini tamamıyla çekti. Hem şerbeti tam geldi hem iç dokusunun kıvamı da gayet yerinde. Garanti verebileceğim, gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir revani tarifidir. Ve biberli ekmeklerimi de kesip yumuşaklığını göstermek istiyorum sizlere. Hem çay saatlerinizde hem de kahvaltı sofralarınıza yapabilirsiniz bu tarifimi. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tariflerimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.